Sarya, ey masalımın o veciz metni, şiirimin coşkusu, sırtlarında seherin ışıltısını taşıyan dağların ötesi, sen sevdasına yanık şiirler söylediğim, dağlara taşıdığın süliyetinin o onulmaz arzusu, sen dolunayın kadar yakın, dağların ötesi Sarya. Bakışların çöl sıcaklığı, gözlerin deniz mavisi, yüreğinde derinlik ve şafakların soluğu, hülyaların kül olmasın, zirvelerde esen rüzgarlar dibe vurmasın, kırılıp boynu bükülmesin dağ çiçeklerinin Sarya. Ruhumda kederle ördüm, sessizliğin dağıtıyor gecemi. Rüyalarıma ten oluyor ay ışığında yıkanan yüzün. Tebessüm duran dudaklarında Munzur'un gölgesi, gökçeleşmiş saçlarında yıldızlar kayıyor Sarya. Ah, şimdi şiirim gerildi çarmıha yüreğimle. Artık sensiz hangi masalla avunurum, hangi efsane el açarım? Siyah feracende süzülen, yaleleşen saçlarınla, sen gün ıraklığında yıkanan ceylan, kuşlarda name, söyle hangi kayıp uygarlıkta doğup, hangisinde öleceğim Sarya? Doğan güne söyle rüzgarın yukarı diyarlarda mahpusluğunu, yıldızların yeniden bahara doğduğunu, söyle ezgilerin vursun Bingöl dağlarının eteklerine, çınlasın Munzur, Murat, Botan Vadisi, sarsın zifiri karanlığı dolunayın kolları Sarya. Dicle kıyısında çölleri aydınlatan ay güzelliğinle ışıldı. Tabletlerin, kayaların gizemine kazındı aşkın, hayal ülkesinin masallarında. Nil turuncuyla köpürdü, gülücükler getirdi Züleyha'nın güzellik nameleriyle Sarya. Ah Saryam, güneşe kıyıp Nil'in bataklığına batırdılar. Zaman bir kez daha kelepçelendi yüreğimde. Gökler çırılçıplak, yıldızlar üşür oldu. Dona kaldı hayal yurdumun vadileri. Zuhal hançerlendi, yüreği kanadı Sarya.
Söyle ne gün gelir sevinç yüklü şarkılar, ne gün gider sislerin ürdü dağlarda hüzün. Nefesim boğuluyor bir dağ çiçeğinin donuk dudaklarında. Şarkılar söyle, ezgilerimi, şiirlerimi kaybetmekten korkuyorum. Unutma, hiç olmak yok olmaktır. Oysa toprak olmak, oysa toprak olmak yeniden doğmaktır, yeniden doğmaktır Sarya.